Abi benden size tavsiye. Açın bir Abi bakın, lise seçimine şöyle cevap vereyim.
Ha ya.
Hazır mısınız? Abi liseye gidecekseniz neresi olursa olsun kekoların az olduğu bir liseye gitmeye çalışın. Çünkü lise çok önemli değil. Lisenin ortamı çok önemli. Yani eğer siz iyi bir yola girecekseniz, ders çalışacaksanız, e, vatana millete hayırlı, kendinize faydalı hobiler edinecekseniz bunu durdurmayacak. Ya sen ne yapıyorsun aman ha kodumu çocuğu oraya oturmuş kod mu kodluyorsun aman ha koyayım tribinde adamlar olmayacaksa etrafınızda bu sizin için yeterli. Lisede çok pisik öğrenmeyeceksiniz zaten. Çünkü ben Antalya'nın en yüksek puanlı lisesine gittim. Hocalarımızın çoğu akademik olarak çok başarılı değildi. Onu söyleyeyim. Yani zor sınav yapmayı iyi öğretmenlik zannediyorlardı. Sağ olsunlar. Çok da fazla bir şey öğretmediler bize. Ha, aralarında iyi hocalar vardı. Derse ilgi... Ben, bence iyi öğretmen demek derse çocuğun ilgisini çekmek demek.
Oh yeah.
Çocuğu dersten soğutmak yerine dersin içeriğini sevdirmek demek. İlgisini çekerek kendi kendine öğrenmesini sağlamak demek. Yani suratında yapıcı, yaptığım işi sikeyim, hayattan nefret ediyorum ifadesiyle tahtaya geçip iki şey karalayıp işte her sene anlattığı aynı müfredatı deftere bakıp bakıp tahtaya yazmak değil. Ee, o yüzden çok kötüydüler. Hakikaten kötüydüler hocalarımız. Ee, üniversitede de şunu da açık söyleyeyim. Türkiye'deki üniversitelerin hiçbirinde bir halt yok. Yani üniversite okuyup da adam gibi Türkiye'den bilim adamı çıkmaz mesela. Bunun imkanı yok. O yüzden üniversite daha çok ortamı iyidir ve üniversitenin amacı oraya kadar okuduğun okullar gibi okuldan bir bilgi kapmak değil, bilgiyi nasıl öğreneceğini sana öğretmektir. O yüzden üniversitede de sadece okula gidip gelmek değil de kendini geliştirebilecek insan modeli başarılı olmaktadır. Mesela sen işe gireceğin zaman adam sana Boğaziçi'nden mi çıktın? Notlarının hepsi süper mi? Al o zaman iş, bu koltukta senin, otur bakayım, başarılar tosunun beş binde aylık maaşın demiyor yani. Öyle bir şey yok. Hakikaten yok. Ama sen atıyorum ODTÜ'de okuyorsun diyelim. Tamam mı? Herhangi bir mühendislik okuyorsun. Ama bir yandan da kod yazmayı öğreniyorsun. Ya da ne bileyim bir yandan da eee, başka şeylere ilgin var. Video editlemeyi öğreniyorsun. Çok random yani. Hiç ala- alakası yok. Video editlemeyi öğreniyorsun. Bir yandan okurken ne bileyim e, üç D tasarım öğreniyorsun kendi kendine. Kendini geliştiriyorsun. Farklı bir dil öğreniyorsun. E, ya da daha okurken bir şirkette advisor olarak görev alıyorsun. İşte diyorsun ki şöyle yapılır, böyle yapılır. Bir şekilde dahil oluyorsun. Ucundan bulaşıyorsun bir şeylere. Konferanslara gidiyorsun.
Atıyorum yazılım okuyorsun. Kalkıyorsun e, Almanya'da bir oyun geliştirim konferansına katılıyorsun kendi isteğinle. Bunları kovaladığın zaman ancak o zaman başarılı olursun. Yani kimse e, selamun aleyküm ne Boğaziçi mi ne birincilikle mi bitirmiş? Otur bakayım şurada işin hazır. altı bin T L'de maaş amına koyayım. Öyle bir şey hiçbir zaman olmuyor. Hiçbir zaman da olmayacak. Ya da Şükrü'nün dediği gibi okulu siktir edin, toplaşın, slime yapın abi. Bu yani kısacası okul tercihlerinde bunu söyleyeyim. Ben e, üniversite konusunda mümkün mertebe yaşadığınız şehirde seçmeyin. E, ailenizden uzaklaşın çünkü üniversite e, öğrenmekten çok daha çok tecrübe e, edilesi bir şeydir üniversite dönemi. Tecrübe edin, kendinizi keşfetin. E, girdiğiniz, kazandığınız üniversiteyi, bölümü bitirip de illa onunla ilgili bir şey yapacağım diye kendinizi sınırlamayın, kısıtlamayın. Goy goy yani. Hobiniz olan, kendinizi geliştirebileceğiniz ve ileride para kazanabileceğiniz bir şey üzerine yoğunlaşın.